Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oyununu oynuyoruz. Ben bunu bayağı bir kastım. Bayağı bir kastım. Sonra videosunu çekmek istedim diye şu an videosunu çekiyorum. <coughs> Kuzenim de yanımda. Evet. Hemence doğruca gidelim. Şuradan topu vuracağım. Gol. Bak buradan mor bir şey vardı. Oradan atacağım. Şuradan şöyle attım. Kuzenim az önce yanımdaydı. Bak orada. Şudur. Aa, açtı. Kilidi açtı. Kilidi açamamıştı. Aha da oradan geçiyor. <laughs> Bu taktiği ben biliyorum. Ah be, şuradan çıkamıyorsun ya. Ben şu taraftan da deneyemiyorum. Ben arkadaşlar şöyle bir bug vardı. Harika Panda bunu denemişti. Şuradan geçiyorlar ya. Bak ben çok hızlıyım diye yetişemiyorum. Ya geçemiyorum işte oraya be. <coughs> Ben arkamdaki yeri de açmıştım. Hemence ben şuraya basayım. Tamam, iyi oldu. Şuralardan geçemiyorum. Hayır. Ah be. Yanımdan da aldım. Üf üf. Ben şuraya çıkacağım. Hah, güzel. Hii. Oh. <coughs> Ah be. Ben diğer haritaya geçmek için yapacağım illa. Şöyle. Hiç bizi gözükmüyor. Ben buradan nasıl geçeyim? Ha, şuradan geçerim. Buradan da olmuyor. Ya olmuyor ya. Hemen de şuradan golümüzü atalım. Kendimi geliştirmek istiyorum. Öf. Hızı arttırıyorum en çok. <coughs> Allah, şimdi uçuyorum ha. Çok hızlıyım ben. <coughs> Gol. Evet, şuradan en uzak haritaya gidelim arkadaşlar. Yani açtım en uzak. Şuradan şunu açamamıştım. Şuradan şöyle gol atar mıyız? Ah be! Hayır var. Bak. Evet. Yeniden atıyorum. Hadi be, hadi be. Bu daha kötü oldu. <coughs> Evet. Hiç gol atamadık arkadaşlar. Öf, öf. Bence bir de oradan atam atamayız. Ben şuradan atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle. Kuzenim oyundan çıktı mı lan? Dur şöyle bir bakayım. Evet, çıkmamış. Gördüm çünkü. Hemence golümüzü attık. Evet, güzel. Ben şu üçgenden atacağım. Çünkü üstten attığınız zaman daha çok para veriyor. Bu da üçgen en bayağı bir üstte. <coughs> Az önce yetmiş verdi. yetmiş bin. Bayağı bir iyi arkadaşlar. Yani. Hemence şuralardan gol atalım. Hızımı daha çok geliştireceğim. Tamam bitti. Hızımı artık geliştiremiyorum ya. Çok zor. Geliştirmek bayağı bir uzun süre alıyor. Hemen de şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Evet. Ve gol değil. Daha kötü. Biraz daha öne yaklaşım istemiyorum. Öf. Öne yaklaştığım zaman daha kötü oluyor. Arkaya yaklaşım. Ve oha be.
Evet. Gol diyeceğim direkt. Ah, yüzde yüz yaptım. Şimdi gol olur mu? Ya da buna da yuh derim ya. Şöyle yaklaşayım. Ve topu attım. Gol! Arkadaşlar çok iyi. Bayağı bir ya. Şuradan atabilecek miyim? <laughs> İnşallah bir şeye değmez. Hayır, atamadım. Evet, şuraya mı bir şey gelmiş? Hayır. Ya havada uçmuyor, uçmuyor o. Sadece bunun üstünde havada uçuyor. Çoğu zaman havada uçmuyor. Ah, şimdi uçtu. Ve gol. Bak şuradan bir şey vardı. Yokmuş. Şuradan son golümüzü atacağım sıra. Top nereye gitti lan? Şimdi şuradan. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoya eğer on like gelirse bu videonun devamı gelecek. Bir de bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu basmayı daha. Görüşürüz.